Hello mothers! Evet, sıcak bir Ağustos gününden selamlar diliyorum. Ee, bu videoda adında da görüldüğü gibi hamileliğimden bahsedeceğim. Nasıl öğrendim? İlk üç ayım nasıl geçti? Neler yaşadım? Birazcık yakından çektiğim için kollarım dışarı taşıyor olabilir. Kusura bakmayın. Olabildiğince yakın çekiyorum ki olabildiğince yakın temasta olalım. Gerçekten bu videom anneler, anne adayları, annelikle ilgilenenler için. Ee, uzun zamandır çok fazla bu tip videolar izledim ve şunu anladım ki hamilelik sürecinde ve hamilelik öğrendikten sonra insanların birbirine olan yardımı, özellikle YouTube'dan paylaşımlar gerçekten çok işe yarıyor. İnsanı hazırlıyor ve başkalarının tecrübelerine tanık olmak da iyi geliyor. Çünkü bir sürü videodan yardım aldım. E, o videoları da bu arada pek çok işte Türkler var aralarında, çok fazla yabancı YouTuber'lar var. Onları aşağı koyacağım. Siz de faydalanın diye. Ben hamileliğimi nasıl öğrendim? Ben zaten tahmin ediyordum. O yüzden dördüncü hafta olduğunda böyle dedim ki herhalde hamileyim. Ve ondan sonra bekledim. Hemen test yapmadım. Sanki böyle işte bir şey bozacakmışım gibi. O normalde idrarla yapılan testlerden yapmadım. Bir hafta daha bekleyip kan tahlili yaptırdım. Kan tahlili yaptırıp doktoruma gönderdim. Doktorum da zaten tebrik etti. Birazcık da planlı bir gebelik olduğu için ben öncesinde folik asit de kullanmaya başlamıştım. Normalde doktorunuzdan öğrendiğinizde hamile olduğunuzu folik asit kullanmanızı istiyor. Folik asit D N A ve R N A yapılanmasına yardımcı oluyor. Protein metabolizmasına katılıyor ve o yüzden de hamilelikten önce de hamileliğin ilk üç ayında da kullanılması tavsiye ediliyor doktor tarafından. Ben e, folik asit ve folat var. İkisi aslında aynı şeyler. Birbirinin yani karşılıyorlar. Ben Solgar'ın folatından kullandım. Onu da gösteririm. Ayrıca folik asit de kullanabilirsiniz. Doktorunuz ne önerirse onu kullanmanızı öneriyorum. Ben çünkü genelde tam doktorum ne derse onu yapanlardanım. Öyle bir şeyler araştırıyorum ama hiçbir şey sormadan yapmıyorum. Doktora gittikten sonra doktorunuz ilk üç ay riskli bir dönem olduğu için sizin çok fazla herkese bunu söylememenizi öneriyor. Çünkü o heyecan, o paylaşım herkese paylaştığınızda sonra Allah korusun kötü bir durum olduğunda sizin onları tekrar anlatmanız sizi zaten yıpranmış bir durumda daha da yıpratabilir. Olabildiğince o yüzden yakınlarınıza söyleyin. Ben böyle diyorum ama ben böyle <laughs> kimseye söylemeyeceğiz falan dedik. Ben önüme gelen herkese ben hamileyim, ben hamileyim dedim. Ama herkese değil yani, mesela Instagram'dan duyurmadım. Radyoda bununla ilgili hiçbir şey söylemedim. Hatta radyoda bir şey söylememek için Mesut'a bayağı bir süre söylemedim ki heyecanlanıp ağzından kaçırmasın diye. üç ay o kadar şey bir dönem ki sadece size ait, yani sadece dert dolu bir dönem gibi geldi bana açıkça söylemem gerekirse. Çünkü hamile olduğunuz belli olmuyor ama böyle bir sürü yan etki oluyor. Dışarıdan da hiçbiri anlaşılmıyor.
Yani söylemediğinizde de uykunuz var, mideniz bulanıyor. İnsanlar böyle Allah Allah diyor. Bir de karantina döneminde, şimdi bu kovid on dokuz yüzünden karantina dönemine denk geldi benim ilk üç ayım. İlk üç ay evden çıkamıyorum, bir hava alamıyorum yani çok az dolaşıyorum. Kendimi kötü hissetmemin bazı sebepleri de bu karantina ve Covid olsa gerek diye düşündüm. Böyle özellikle bekar arkadaşlarınız varsa çevrenizde çocuksuz, onlar hamile misin, hazır mısın falan gibi sorular soruyorlar. Bu sorular insanı çok rahatsız ediyor. Sana ne lan <laughs> falan gibi böyle bir çıkış da yapamıyorsun. İşte hazırım, çok iyiyim falan diyorsun. Halbuki o sırada kendini de çok kötü hissettiğin için böyle bir yalanlar silsilesine dönüşüyor. Olabildiğince pozitif, tatlı, yani görmekten hoşlandığınız insanlarla görüşün ve onlara söyleyin. Ben ilk hamileliğimi öğrendiğimde hani o ilk dört hafta, beş hafta hiçbir etki hissetmedim vücudumda. Ondan sonra altıncı yedinci hafta oldu ve doktor kontrolüne gittim. Kalp atışını duyduk ve yavaş yavaş böyle hormonlarım da herhalde yükseldi. Şeyler ortaya çıkmaya başladı. Müthiş bir koku hassasiyeti, her şeye mide bulanması ve kusma. Ama ben sabah bulantısı genelde oluyor herkeste. Benim mesela sabah bulantılarım akşam oluyordu. Hani saat böyle akşam saat dokuz oldu mu bir bulantı başlıyor ve her ne yediysem akşam hani mutlaka çıkarıyorum. İnsan sağlıklı beslenmek istiyor bu süreçte. Fakat sağlıklı beslenemiyorsun bile. Çünkü ne, neye beslensen kusuyorsun. Hani bir süre sonra ben şey yapmaya başladım. Hmm, acaba ne kussam falan gibi böyle beslenmemi akşam öğünlerinde öyle ayarlamaya başladım. Gerçekten her şey kokmaya başladı. Kendim dahil olmak üzere. Eşim. Yani böyle hiçbir şeyin kokusu hoş gelmiyordu. İlk üç aydaysanız eğer o ilk üç ayın süreci gerçekten bitiyor. Ve ondan sonra çok daha rahat, çok daha iyi hissettiğiniz, kendinizi daha enerjik, dinamik hissettiğiniz bir dönem başlayacak. Ben yani o ilk üç ayda o ilk üç ay hiç bitmeyecek sanmıştım. Ama bitti. O yüzden de buradan sizi temin etmek istiyorum. İlk üç aydan sonra çok daha iyi hissedeceksiniz. Bunun yanı sıra bulantı kusmanın dışında müthiş bir uyku. Uyku bitmeyebiliyor. Uyku hala ben çok uyuyorum. Şu an tam yirmi dördüncü haftayı doldurdum. Çok uyumak istiyorum ve çok sıcak şu an. Zaten çok kan dolaşımı hızlanıyor hamilelikte. Vücut zaten normalde daha sıcak oluyor. O yüzden de sıcak havada daha da tahammül edilmez hale geliyor. Bir klimayla üstesinden gelinebilir. Hani insan hemen nasıl besleneceğim demeye başlıyor. Fakat ben mesela çok bulantım olduğu için hiçbir şey yiyemez olmuştum ve çok kuru kuru şeyler yiyordum. Endişelendim, hani doktora da dedim ki ben hani ne yapacağım, hani hiç kilo alamayacak mıyım? Hani insan kilo almaktan korkar ama yine de hani kilo alma gibi bir istek oluyor insanın içinde.
Doktor kesinlikle beni çok uyardı. Kilo almana hiç gerek yok. İlk üç ayda zaten çok kusma olan insanlar kilo bile verebiliyorlar. O sonra yerine konuyor. Şu şekilde söyledi doktorum bana. Sen bütün gün oruç tutsan bile bebek beslenecek şu anda. Boşu boşuna kendine kusuyorum diye eziyet etme. Zaten o eğer böyle bir durum söz konusuysa yeterince zorlanıyor olacaksın. Su içmek çok önemli. Su içmek şöyle çok önemli. Mutlaka zaten normal hayatta da su içmemiz çok önemli. Hamilelikte vücut gerçekten suya ihtiyaç duyuyor. Ben ama ilk üç ayımda zaten kus, kusma ihtimalim olduğu için su içmekte çok zorlandım. Dedim ki yani ben nasıl su içeceğim? Böyle değişik değişik yöntemler yapıyordum kendime. İşte her bardağı aldığımda o bardak bitecek. İşte bir buçuk litre su iç dedi bana doktor. Bir buçuk litrelik şişeyi yani gerçekten bitiremiyordum. Şişe sanki böyle on dokuz litrelik damacanaymış gibi gözümde büyümeye başlamıştı. İşte her kafama dikişimde on yudum su içeceğim. İşte şimdi on dakika geçti, bir yudum daha su içeyim gibi yudum yudum hesabıyla su içtim. Su içmek şu yüzden önemli. Eğer çatlamak istemiyorsanız, yani su birinci şart. Yani vücut için çok gerekli, deri için çok gerekli. Ben çatlamaktan çok korktum. O yüzden hani dördüncü haftada kremlenmeye başlan, başladım. Çünkü kilo alma ile orantılı sadece göbeğiniz değil, kalçalarınız da çatlayabilir. O yüzden hemen ben yağlarla başladım bu işe. Hindistan cevizi yağı kullandım. Hatta şimdi Hindistan cevizi yağını göstereceğim. Şimdi bu Hindistan cevizi yağını bitiremedim. Hindistan cevizi yağını çok severek kullandım. Böyle bir buçuk iki ay. Her yerime sürüyordum yani. Özellikle gece yatarken vıcık vıcık zeytinyağı, ay zeytinyağı diyorum. Vıcık vıcık Hindistan cevizi yağına bulanıyordum. Bir de şu biter diye hemen Arifoğlu'nun da Hindistan cevizi yağını aldım. Şimdi bu böyle artık sıvı duruyor ama o zaman hava soğuktu. O zaman katıydı. Böyle avucumda eriterek sürüyordum. Sonra Hindistan cevizi yağı bana çok kokmaya başladı. Ben başka bir şey aradım. Kıyafetlerimi kokutmaya başladı. Ben yıllardır yine şu ürünü göstereceğim. L'Occitane'ın bu shea butter'ını kullanırım. Dirseklerim için, topuklarım için, ellerim için, ellerim çok kuruduğunda ve bu shea butter gerçekten harika bir yağ. Böyle bu daha o kadar kolay erimiyor. Sert yapılı bir yağ. Sonra bir süre bunu kullandım. Bu, ka- bu kalıp çok pahalı. Çok fazla kullanacağım için dedim ki bunun bir alternatifini bulayım. Ne yapayım? İnternette araştırdım. Şöyle bir marka buldum. Fakat siz de bunu bulabilirsiniz. Ben bunu uyarı olsun diye söylüyorum. Ben bunu başta aa dedim işte uygun fiyatlı, organik falan. Şöyle bir pakette çıkıyor. Böyle bir rengi var. Böyle hafif yeşilimtırak. Bu o kadar ağır kokuyor ki atmadım da göstermek için bence bunu kesinlikle almayın. Ardından Bio Oil'i aldım. Şimdi Bio Oil'den çok memnun kaldım. Kokusunu da çok seviyorum.
Hiç beni itmedi bunun kokusu. Evdeyken yağlı şeyler kullanmak çok rahat oluyor. Gece yatmadan önce yağlanıyorsun. İşte bacaklarını yağlıyorsun. Duşta belki Johnson's Baby'nin yağı var benim hep duşumda. O Johnson's Baby'nin yağıyla yağlıyordum kendimi. İşte duştan çıkarken zaten çok nemlendirilmiş oluyordum. E zaman ilerledikçe biraz buna geçtim. Giyindiğim zaman mesela dışarı çıkacağım. Göbeğimi yağladım işte kalçamı yağladım. Kıyafetlerim yapışıyor üstüme. Müthiş rahatsızlık oluyor. Her şeyin üstüne siniyor ve o yüzden bir krem bazlı ürün kullanmaya karar verdim. Burt's Bees'in çok hep yıllardır eczanelerde gördüğüm, bu krem niye bu kadar pahalı falan dediğim bu ürünü aldım. Ve ben bu üründen çok memnun kaldım. Hiç beklemiyordum. Şu an böyle bitmek üzere. Şimdi tekrardan alacağım bundan. Ben bunu tavsiye ediyorum. Özellikle hem kokusu açısından kesinlikle rahatsız etmiyor. Bunun içinde de çok doğal ürünler var. Shea butter da var. Yani bütün bu ürünlerin içinde her zaman shea butter oluyor. Eğer kokulardan rahatsızsanız, eğer yapış yapış his istemiyorsanız böyle krem bazlı bir şey kullanabilirsiniz. Ben bunu tavsiye ediyorum. Ve kremlenmek insana keyif veriyor. Çünkü kendine bakıyor, bakıyor hissi. Özellikle böyle sakince duş alıp oturduktan sonra televizyona bakarken, yani bir müzik dinlerken kendinize iyi davranın diyorum. Ben ilk üç ayda kendimi çok depresif hissettim belli bir süre. Yani böyle bir ağlama hissi geliyordu. O ağlıyorum. Nedeni yok ortada. Bir sebep yok. Böyle duvarlara bakıp bakıp ağlayasım geliyordu. Yani sonra geçti. <laughs> Nedenini ben de bilmiyorum ama yani o hormonların üzerinde yarattığı bir ağırlık oluyor. O ağırlık insana bir fazla geliyor. Mesela video izlediğimi söyledim bu videonun başında. Bir sürü de video koyacağım. Siz de izlersiniz. Zaten izlemeye başlamışsınız. Ama o sırada yani o depresyon hissimle olduğum, bulan, bulanıyorum, kafam sersem, sanki böyle beni dört beş kişi dövmüş, sonra böyle sokağa salmış gibi hissediyordum. O, o anlarda ne bir video izlemek istedim ne de hamilelikle ilgili bir şey konuşmak. O yüzden de öyle istiyorsanız öyle yapın. Eğer hiçbir şey yapmak istemiyorsanız kendinizi kesinlikle zorlamayın. Bir an geliyor ve artık bu konularla ilgili daha rahat konuşabilir hale geliyor insan. Ben mesela ilk video izleyeyim dedim. Bir video açtım YouTube'dan ama kesinlikle devam edemedim. Böyle içim pırpır etti. Ama sonra yavaş yavaş o, o bana çok iyi geldi. En çok izlediğim videolarda Ceyda Düvenci'nin Ayşe Öner'le olan videolarını izledim. Zaten Ayşe Öner'in kitapları da çok öneriliyor. Tavsiye ederim. Ee, ama videolar o kadar güzel ki. Şimdi onun da linkini koyacağım. Yani Ceyda Düvenci'yi çok severdim. Daha çok sevdim. Çünkü bütün hamilelik ikinci çocuğunun hamilelik sürecini hafta hafta insanlara yardımcı olmak için çok güzel bir şekilde paylaşmışlar. Oradan çok fazla şey öğrendim. Kitap tavsiyesi verebilirim. Herkes bu kitaptan alıyor zaten. Burada bir şeyler öğreniyoruz. Bakalım yapabilecek miyiz? Yani <laughs> bana böyle hamilelik öncesi konuşmalar çok komik geliyor. Çünkü böyle hamilelik öncesi büyük büyük konuşan kadınlara bakıyorum. Sonra böyle hamilelik sonrası video çekmişler. Dağılmış bir şekildeler. Ama hazırlanmakta fayda var.
Şu iki kitabı aldım. İkisi birlikte satılabiliyor. Şu elimdeki bu iki kitap yanlışlıkla iki tane satın aldığım için fazla. Şimdi bu iki kitabı birine vereceğim. Instagram'dan da duyurayım diyorum. Buradan da duyururum. Ondan sonra bu kitabı birine göndereceğim. Bu iki kitabı. Hayırlı olsun kitabı olsun sizin için. Ay, tozlanmış kitap, ağzım burnum toz oldu. Doktorumun beni çok uyardığı bir diğer şey ise güneş. Ee, özellikle yaz dönemindeyseniz zaten çok dikkat etmeniz lazım her zaman. Kışın da aynı şekilde. Çünkü güneş gerçekten inanılmaz leke yapıyor. Yüzünüzü mutlaka her gün koruyun. Hamile olsanız da olmasanız da koruyun. Hamileyseniz katı katı koruyun. Çünkü hamilelikte lekeler çok daha fazla oluyormuş. Ben o yüzden her sabah kalktığımda eğer evden çıkacaksam ki ya da evde güneş alacak bir yerde oturacaksam yüzüme mutlaka güneş koruyucusu sürüyorum. Şu ana kadar üç tane kullandım. Ee, onlar da burada. Ben Çisem Çakır'ı izliyorum bu arada. Çok tatlış bir YouTuber, Instagrammer. Onun da linkini aşağı koyacağım. E, ciltle ilgili pek çok cevabımı Çisem'den öğrenebiliyorum. Bu Cosmed'i aldım. Bu Cosmed'den çok memnun kaldım. Hala çok az var içinde. Hem anti-aging'li hem de işte hem U V A ve hem de U V B ışınlarına karşı etkili. Sonra daha önce de kullandığım bir ürün var. Bu Rock'un. Bu direkt lekelenmeye karşı U V A ve U V B ışınlarına karşı etkili. Bir de bu Estee Lauder'in bu ürününü kullandım. Bunun rengi birazcık var. Ama cilde çok şey yapmıyor. Kokusuna göre de tercih edebilirsiniz. Bunun mesela çok az kokusu var. Şu an ben söyleyeyim. Bunun kokusu nasıldı? Unuttum çünkü hatırlamıyorum. Bunun hiç kokusu yok. Ya kokudan şu an rahatsız oluyorsanız Cosmed'i çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bir diğer tavsiyem, çok uzun bir video oldu biliyorum ama burun tıkanıklığı yaşayabiliyorsunuz. E, burun kanaması da oluyor. Birazcık böyle vücut farklı çalışmaya başlıyor. E, kan pompası, kan çok daha güçlü pompalanıyormuş. Böyle bu bilimsel bir tabir olmadı ama neyse, burun kanaması yaşayabiliyorsunuz. Korkmayın. Çok çok büyük değilse tabii ki mutlaka her şeyi doktorunuza bildirin. Ben burnum için serum fizyolojik kullandım. Bruno'nun ya bir de çok alerjik bir bahar dönemine denk geldi. Mesela bunun bir tanesini açıyordum. Gece yatarken rahat uyuyabileyim diye. Ee, çok fena alerji atakları oluyor çünkü. Burnumu onunla yumuşatarak onunla temizledim. Biraz rahatlattı. Çünkü ilaç kullanımı çok zor yani hamilelikte. Doktorum bulantı için bana Emedur'un fitilini verdi. Fitil de bir bela. Emedur'un fitilinin çok düşük dozda ilaç etkisi ve fitil olarak alındığı için de kana çok hızlı karışıyor. O yüzden de hani Sindirim yolundan geçmediği için doktor onu tavsiye etti. Bunun dışında parasetamollü Minoset Plus içebilirsin dedi başının ağrılarında. Çünkü baş çok ağrabiliyor. Ee, onun için ben hem başımın ağrısı için Minoset Plus, yani en son raddeye gelince genelde içtim. iki üç kere içtim. Hani nedense insan böyle bir korumacı bir tavra geçiyor. İşte ilaç kullanmamalıyım, çok sağlıklı olmalıyım gibi. Ama kendinizi eziyet etmeyin. Ee, bu Çin yağı eğer başınız ağrırsa gerçekten, yani şöyle kendi kendinize bile yapsanız yalnız olduğunuzda şöyle baş çevresine şöyle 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 yağı yayarak gözlerinizi kapayıp dinlendiğinizde gerçekten baş ağrısına birebir. Bu yağdan edinin. Normal zamanda da kullanabilirsiniz. Ayrıca kendimi ben rahatlatmak için buhurdanlık aldım bir tane. Gittim şeyden aldım. Aktar'da satılıyordu mahallede. Bu, bu, bu buhurdanlığın içine su koyup içine sevdiğiniz yağlardan böyle akşam akşamüstü olduğunda, hava karardığında bunun böyle içine odaya böyle güzel bir koku geliyor. Kendinizi daha iyi hissetmeniz için belki duş almış olursunuz. Kremlenmeden önce güzel bir e, bakım seansı gibi bunu yapabilirsiniz. Ben ay kadrajdan çıktım. Şimdi ben çam terebentinden aldım. E, ve evde lavanta ve menekşe yağları vardı. Çam terebenti böyle orman gibi kokutuyor evi. Benim çok hoşuma gidiyor. O yüzden tavsiye ederim. Şıkır şıkır bundan dök, döktüm. Ve hafif orman kokusunu da tatlandırmak için, çok tatlı kokulardan hoşlanmıyorsanız bunlar çok tatlı değil. Menekşe ve lavantadan döktüm içine. Ve buradanlığı böyle tek mumla belli bir süre suyuna ilave ede ede kullandım. Kendimi çok iyi hissettim. Tavsiye ediyorum. Hamileliğinizde size sağlık, sakinlik, telaşsızlık, stressizlik diliyorum. İnşallah çok güzel geçer ve e, kucağınıza sağlıkla bebeğinizi alırsınız. Ee, uzun zamandan sonra böyle bir video çekeceğim gerçekten aklıma gelmiyordu. Ben paten almıştım. Pateni de göstereyim. <laughs> Ben paten almıştım. Ben paten videosu çekeceğim sanıyordum. Ama hamile kaldım. O yüzden de paten videosu değil, ilk üç ay videosu çektim. Videoyu beğendiyseniz beğenin, kanalıma abone olun. Ee, ben bu hamilelik sürecinde video atmaya devam edeceğim. Şimdi bu videoyu güzelce bir montajlayıp paketleyeceğim ve sizinle paylaşacağım. Sizi çok çok öpüyorum. Sevgiler.